Çin'den Anadolu seyahatinde Selçuklular, Anadolu Selçukluları, Suriye Selçukluları, daha sonra Gaziantep, bir dönem Osmanlı döneminde Buldan'da çok az bir süre Buldan'da yapılmış. Kutnunun değişik çok çeşitleri var. Saten atlas örgüler var, bez ayak var, alaca var, transparan kıyafet var, başörtüsü var. Her alanda yüzyıllardır kullanılan bir kumaş. Çözgüsü ipek, atkısı pamuk olurdu. Şu anda viskos iplik, suni ipek, ot ipek kullanıyoruz. Arasındaki de %100 koton pamuktur. Kutnu dediğimiz zaman saten atlas örgüler gelir ama normal onların bez ayak örgüleri vardır. Meydaniye gruplardır. Meydancılıktan türemiş bir kelime. Her kumaşın adı, hikayesi, her yörenin, her bölgenin ayrı kumaşı, meslek gruplarına göre kullanılan, bebek doğduğunda bebeğe zıbın, erkeklerin damatlık kıyafetleri, gelinlik kızların çeyizleri, büstiyer, şalvar, etek, elbise, atlas grupları yüksek erkanın tanımış olduğu, kullanmış olduğu kumaş ve düğünlük, misafirlik kumaşlar. Diğerleri de günlük alanda kullanılan kumaşlar. Zaten örgülü kumaşları yüzeyine kullanırken içerisinde de meydaniye kumaşlardan astar yaparlar. İki taraflı kullanırlar. Misafir geldiği zaman çıkartıp saten tarafını iş yaptığı yerde mesela meydaniye tarafını kullanırken misafir gelince saten tarafını kullanır. Son dönemde gençler, tasarımcılar, modacılar ilgi duyuyor. Şu anda da aklınıza ne gelirse hem ev tekstili hem kıyafet, çanta, ayakkabı, keseler, altın keseleri, fıstık keseleri, içerisine işte şekerlemeler falan koydukları keseler, yatak örtüsüne kadar. Yani ev tekstil dediğimizde kırlent, yastık, yatak örtüsü. Kıyafet dediğimizde elbise, ceket, pantolon, erkekler için kravatlar, bayanlara füler, hediyelik yoğunlukla füler, şal grupları kullanılıyor. Bu şekilde devam ediyoruz.
Evet. Ne? İyiyim, sağ ol. Fatura yaptım ben sana. Evet. Şu önlüğü çıkar. Buradan bağlayayım. Bak şimdi. Bunu da içinden alalım.
Tamam yani.
Ya kafamı bozma.
Peki abi, özür dilerim.
Estağfurullah.
Evet. Şimdi aynaya doğru bak. Ha, aynaya doğru bak.
Annemle babanla konuşacağım ona.